بسم الله الرحمن الرحيم.
Evli kadın. Bismihi Subhanehu. Kadın, Allah'ın Celle Celaluhu'nun emir ve yasaklarına itaat ve Allah'ın Celle Celaluhu'nun emrini dinle dediklerinin meşru emirlerini dinledikçe rahmete mazhar olacak, namahreme göstermedi süs ve zineti, haramlardan ve haram bakışlardan koruduğu cismiyle cennetin dahi bir süs ve zineti olup, Rahman'ın nazarını kendisine celbedecek, kendisine mahrem olanlardan sesini, sözünü koruyacak, zaruret olmadıkça kendisine mahrem olanlarla konuşup sesini dinletmeyecek ki Allah'a dua ve istiğfarlarını, nida ve niyazlarını duyulabilecek ve dualarına cevap bulup matlubuna mazhar olacak. Allah'a Celle Celaluhu'ya olan kulluk ve ibadeti ve kocasına olan sıdk ve sadakati ile kanaat ve itaati o kadını cennete mazhar edip cennete ve cemalullah'a varis kılacak, belki onun kocasına itaati onun günahkar olan anne babasının veya evladının veya kocasının affına bile vesile olacak ki sahabe efendilerimiz zamanında kocasına itaatin sınırlarını belirleyen şu hadise, şu meselede kadınlara rehberlik eder. Bir adam sefere çıkarken hanımına der, üst kattan alt kata inme. Alt katta kadının babası oturuyordur. Kadın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den izin ister. Peygamberimiz kocanın sözünü dinle der. Kadının babası vefat eder. Kadın yine Peygamberimizden izin ister. Peygamberimiz yine kocanın sözünü dinle der. Daha sonra kadının babası defnedilirken Peygamberimiz kadına haber yollar. Kocanın sözünü dinlediğin için Allah babanın günahlarını affetti der. Nasıl ki şu hadise dahi cennete ilk girecek kadını tarif ediyor. Ey günümüzün Müslüman kadınları! Sizler dahi aynı Kur'an ve sünnete ittiba ile mükellefsiniz. Cennete son girecek bir kadın bile olamayacak bir vaziyete dönen nedir bu haliniz? Nedir bu serkeşçe itaatsizliğiniz? Tövbe ediniz. Allah Celle Celaluhu için eşinizin meşru emirlerine acilen itaat ediniz ve unutmayınız ki cennete ilk girecek kadını o mertebeye çıkaran Kabe'yi en fazla tavaf etmesi, çok namaz kılıp ibadet etmesi değil, Allah'ın itaat emrini verdiği kocasına itaatteki dikkati, eşine sıdk ve sadakati ve kanaat ve itaatiydi. Sizler dahi itaat ediniz, o zaman göreceksiniz ki Allah'ım eşinizin, eşimin ağarmış saç ve sakalları hürmetine bize bile dua etsiniz kabul olacak. Musibetler rahmete, esaretler özgürlüklere, zorluklar kolaylıklara ve sıkıntılar rahatlıklara tebdil olduğu gibi fakirlikler dahi zenginliklere tebdil olup değişeceğini ve kocanızın dahi Allah'ım eşimin sana olan kulluk ve ibadeti ve senin emrinle bana itaat ve hürmeti, sıdk ve sadakati ve kanaat ve şükrü hürmetine şu duamı kabul eyle, rahmetin sizleri donatacağını, af ve mağfiretin sizleri kuşatacağına şahit olacaksınız. Sizlerin haram ve günahlara dikkatiniz, takvayı kendinize siperiniz, sizleri cennete varis yapacak ve dua ve ibadetleriniz hızlı bir kabulüne ve bela ve musibetlerin dahi süratle define vesile olacaktır. Erkek dahi rızkını helalden kazanıp, eş ve evlatlarına rızkını helal kazanıp, haram karıştırmayacak ki cennet ona helal olacak.